Şimdi ben anlatınca hatırlayanlarınız olacaktır belki. Bayağı zaman geçti üzerinden bir reklam filmi. Reklam filminde böyle bir yemek çeşnisi ya çorba reklamıydı bu ya da böyle bir çeşni reklamı. Şimdi kadın mutfakta yemek yapıyor. Erkek eve geliyor. Kadın diyor ki hoş geldin hayatım. İşte adam çocuğu kucaklıyor falan. Ya hoş bulduk diyor. Yolda diyor okul arkadaşlarımı gördüm. İşte eski arkadaşlarımı mı gördüm bir şey diyor. Ve yemeğe çağırdım diyor. Kadın da böyle güler yüzlü, olsun hayatım ben zaten bir şey hazırlamıştım diye cevap veriyor. Şimdi burada dikkat ediyor musunuz? Reklamda bu böyle ve reklamın devamında bu konu son derece sempatik bir dille ele alıyor ve biz böyle reklamı gülerek izliyoruz. Gülerek kapatıyoruz ki bir mesajın bir insana verilmesinin ya da bir şeyin ya yani bir şeyi öğretmenin ya da gizlice bir mesajı sızdırmanın en güzel yoludur böyle. Hafif gülümserken o bariyerler azalır ya, o mesaj olduğu gibi sizin içinize doğru böyle ruhunuza siner, fark etmezsiniz bile. Şimdi reklamın gerisi şöyle oluyor. Ee, Kadın kapıdan adamın arkadaşları giriyor. Arkadaşlardan bir tanesi Türkiye'nin en ünlü şeflerinden birisi. Arda Türkmen bir tanesi. İkincisi yine Türkiye'nin çok büyük yemek şeflerinden, şef değil pardon gurmesi Vedat Milor. Kadın çok şaşırıyor böyle. Aa, hani arkadaşlarım deyince diyor hani ben de hani normal arkadaş olsaydı hiç problem değil. İstediğini tut getir yani eve akşam. Sorun değil, çağırabilirsin. Hiç bana sormana falan gerek yok. Ama yani bu kadar da olmaz yani çağır, hani kadının tepkisi şey yani misafirin de yani bir kadın da şeyi şu, oradaki derdi şu, endişesi. Reklamda bize o veriliyor. Acaba benim yemeklerimi beğenecekler mi? Ya bak hani adam evet tuttu getirdi misafiri, kadının derdi de bu, hani getirmesi getirmemesi sen bunu dert edemezsin zaten. Ne yani haddine düşmüş kadının. Yani yemeği beğenilecek mi? Yani adam zaten tutup getirecek, en doğal hakkı. Şimdi böyle çok sempatik, çok büyük markalar, böyle çok ünlü insanlar, çok sevdiğimiz insanlar bir de bunlar. Benim de sevdiğim insanlar. Böyle bir reklamda böyle bir araya gelince benim aklıma bu reklam geldi arkadaşlar. Çünkü dün ben bir yazı kalemi alıyordum ve o yazıyla ilintili olarak bu reklam böyle izlerken de beni tırmalayan bir şey vardı. Böyle bir sürü şey izlerken beni tırmalayan bir şey oluyor da sayfamızın konsepti bu değil. Burası bir eğitim kanalı. Ben de size psikoloji videoları anlatıyorum. Yoksa tabii ki de reklamların, dizilerin arkasında, arka planında o e, mesajlar, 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 o kadar çok mesaj var ki. Hani belki ayrı bir kanal açılır da böyle bir irdeleme kanalı ama bunu zaten yapan çok güzel kanallar var. Mesela benim çok sevdiğim film ve dizilerle ilgili Murat Soner'in dizi incelemelerine bayılıyorum. En son bir Fatma'yı incelemişti. Gerçekten şahaneydi. Ee, onun yapıyor zaten. Başak Kaplan yine markaların, pazarlamanın arkasındaki stratejileri anlatıyor. Başak Kaplan'ın videoları da öyle hep arka planda neler var. Ama böyle komplo teorileri gibi değil, araştırılmış. Barış Özcan zaten harika hikayeler anlatıyor. Şimdi tabii biz burada benim zaten yoldan, raydan dağılma ihtimalim eskiden beri izleyenler biliyor. Ben konuyu sabit tutma. Bugünkü konumuz aslına bakarsanız kadın erkek ilişkilerinde E, e, evin ortak kullanımıyla ilgili bir şeylerden bahsedeceğim. Ve özellikle erkek takipçileri, yani e, bazen söylüyorsunuz hep kadınlara, kadınlara erkekler anlatıyorsunuz diye bir şey yok. Ee, soru kimden geliyorsa, en çok kim izliyorsa, psikoloji bir bilim, kimsenin tek elinde, bir cinsiyetin tek elinde falan da değil. Soru ona göre anlatıyor ama bugün birazcık daha böyle beylere seslenmek istiyorum. Reklamlar, filmler, o bu şu kim ne derse desin beyler. Evinize misafir çağırırken, eşinizle beraber ortak yaşadığınız eve misafir çağırırken eşinize sormak zorundasınız. Eşinize haber vermek zorundasınız. Ya ne olmuş işte adam karşılaşmış yani orada, yani ne yapsın adam, rezil mi olsun işte orada o kalkıp da. Niye rezil olsun? Bir erkek karısına haber veriyor, izin alıyor, onun gönlünü yapıyor diye niye arkadaşına rezil oluyor? Yani şöyle şeyler oluyor çünkü bakın tabii bu reklamda böyle bir şey söyleyeyim ama genel hava şu. <laughs> Mesela işte karşılaştı erkek arkadaşı. Hadi diyor gel de bize gidelim falan diyor. Ya diyor ha işte hanım falan. Ya diyor o bir şey demez. Ne demek o bir şey demez? Şimdi o bir şey demez de ya arkadaş olabilir mi yani böyle bir şey? O bir şey demez. Ya orada şöyle bir şey oluyor. Kadına fikrini sormamak üzerinden, yani kadının fikrini önemsememek üzerinden erkeğin kendisini göstermesi yani. Bak ben çok güçlü bir erkeğim, şöyle karıma falan sormam. Ya böyle karını, kadını yok saymak üzerinden bir erkek egosu inşa edilebilir mi? Öyle bir kimlik inşa edilebilir mi? Hani ne olur arkadaşınız, çevrenizde der ki vay be çok erkek, vay be ne kadar güçlü, vay be işte. Yani birine hava atacaksın ve bu havayı ve birine kendini göstereceksin ve bunu yaparken evdeki kadını, senin karını, hayat arkadaşının üzerine basarak, onu ezerek orada hayranlık kazanmaya çalışacaksın. Bakın insanların hayranlığını kazanmak hepimizin en büyük isteği. Biz seviyoruz hayranlık, herkes beğenilmek ister. Ama kimin hayranlığını birinci derecede kazanmanız gerekiyor? Önce kimin hayranlığını kazanmanız gerekiyor? Önce kimin saygısını, önce kimin yüzünü güldürmeniz gerekiyor? Kimi biliyor musunuz? O evde kimle yaşıyorsanız onun. Çünkü herkes gün sonunda evine gider, herkes kapısını, kapısını kapatır. Siz o evde çocuklarınızla, karınızla <clears throat> ya da sevgilinizle beraber yaşadığınız kişi her kimse onunla beraber kalırsınız günün sonunda. Ve onu yok saydınız, dışarıda hava atmak için, kendinizi çok erkek göstermek için, işte bir şey için, bir sebepten evdeki insanı, evde sizi hayatınıza ortak olan insanı incittiniz. Onu incittiniz, yok saydınız. Ya işte ben onu yok saymak için yapmadım. Bakın bütün itirazlarınızı duyuyorum ve bütün itirazlarınıza tek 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 cevap vereceğim. İtiraz etmeden önce lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Ondan sonra itiraz edecekseniz yine edin. Eksik bir şey varsa tamamlarız arkadaşlar. Ama önce sonuna kadar bir dinleyin.
Şöyle diyebilirsiniz, ya ben orada zor durumda kaldım. Burada benim karımın idare etmesi gerekmiyor mu? Gerekmiyor. Gerekmiyor. Bunun bir yolu, yöntemi var. Habersiz olmaz. Siz çocukken arkadaşlar, yani küçük bir çocuksunuz. beş yaşında çocuğunuz var. Önce bana söyleyeceksin, izin alacaksın demiyor musunuz yani? Evde yani bile. Neyse bu örnek buradan gitmeyelim. Şimdi bir başka, çünkü bakın işimize gelmeyen şeyleri dinlediğimizde böyle bir gram açık böyle bir yerde düşünmeyen bir şey söylediğimde o oraya çekebilir, bu buraya çekebilir. Kimsenin bir yere bir şey çekmesine gerek yok. Şimdi yolda arkadaşınızla karşılaştınız. Okul arkadaşınız, askerlik arkadaşınız, çok ayıp olacak birisi, belki de patronunuz. Hiç fark etmez. Şunu yapmak zorundasınız. Arayıp ya karıcığım ben işte filancayla karşılaştım. Ya işte davet etmesek ayıp olur. Müsait misin? Bir şeyler hazırlayabilir misin? Bu kadar. Hayır mı dedi eşin? Gönlünü yapacaksın. Gönlünü yapmak da kusura bakma da senin görevin yani. Senin yerine ya valla idare ediver, çok önemli bir şey. Yani biliyorum sen de zor durumdasın ama yani gönlünü yapacaksın, bu kadar. Bu kadar. Birincisi bu. İkincisi de arkadaşlar, eğer bir erkek erkeğe bir muhabbette arkadaşınız hadi gel bize gidelim dediğinde ona diyeceksin ki hanımın haberi var mı? Yengeye sordun mu? Ne diyorsanız işte artık. Yenge ifadesini de sevmiyorum da yani sordun mu? Sordun mu? Haberi var mı? Eğer size şöyle derse ya ne soracağım, o arkadaşınız size iyi gelmez. Zaten muhtemelen sizin karınız da bu arkadaşınızdan hoşlanmıyordur. Ya ne soracağım, o bir şey demez. Ya bir şey der demez, bir şey demeye de bilir. Bu bir bilgi vermektir. Bu bir bilgidir ya. Bunu, bu, bunun bilgisini vermen lazım. Bu kadar. Arayacaksın. Çok basit bir şey. Hani biri de derse ki bak bazı şeyler vardır. O evde mesela evin kadını yoksa da o eve gidilmez. İşte evin kadını iki günlüğüne bir yere işte o da kendi annesine falan gitmiştir. Hanım yok zaten evde. Hanım yoksa olmaz. Şimdi ya şöyle ya böyle falan filan duyuyorum hepsini. Çok basit bir şeydir arkadaşlar. Bu sadece evlilik ilişkisi için değil. İlişkinin türü ne olursa olsun. Birisi iki kişilik yaşamlarda böyle bir şey vardır. İsterseniz, şimdi ben buradan evlilik örneği üzerinden gittim ama üniversitede ev arkadaşı olun. İsterseniz annenizle beraber yaşıyor olun. Beraber yaşadığınız insanın rızasını almak zorundasınız. Rızası yoksa gönlünü yapmak zorundasınız. Öyle kafanıza göre davranamazsınız. Birlikte yaşamanın bazı kuralları vardır. Birlikte yaşadığınız insana saygı duyacaksınız. Birlikte yaşadığınız insana saygı duymadığınızda ve bunu böyle övünülecek bir şey gibi. Size soracağım ya. Sen de bizi ne yaptın ya? İşte hanımdan izin aldın mı? Sen de bizi ne yaptın ya? Ne yaptım ya ben de seni? Sen de bizi ne yaptın ya? Yani bunu da mı soracağız? Sen de yani.
Böyle bir dışarıya bir şey gösterme. Evet. Sevgili erkekler, dışarıya bir şey gösterebilirsiniz, hava atabilirsiniz, gösteriş yapabilirsiniz. Ama bunu yaparken bunu karınızın, çocuğunuzun mutsuzluğu, onların acısı, onların rızkı, onları zarara uğratacak bir şey üzerinden bunu yapmayın. Şimdi yine itirazlar, itirazlar. Tahmin ediyorum ne tür itirazlar olduğunu. Şunu söyleyebilirsiniz. Tülay Hanım, siz yine öyle diyorsunuz. Siz yine böyle kadınların tarafından anlatıyorsunuz. Ama benim eşimi tanımıyorsunuz. Benim eşim kimseyi istemiyor. Annemi de istemiyor. Ablamı da istemiyor. Ben eve kimseyi çağıramıyorum. Hep kendi arkadaşları, kendi ailesi. O bana hiç sormaz zaten. Bir bakarım annesi gelmiş, on beş gün kalıyor. Bir bakarım arkadaşları gelmiş. O bana sormaz. Yani ben evin içine sığıntı vesaire vesaire. Bakın bu videonun konusunu çok aşan şeyler var. Anlatsak burada inanın üç buçuk saat sürer. üç buçuk saate tamamlayamayız. Böyle bir sürü video var zaten. Burada anlatmaya çalıştığım şey birbirimizden habersiz eve kimseyi çağıramayacağımız. Kadın da çağırmamalı. Olmaz. Birbirimizin rızasını alacağız. Şimdi e, burada bir ince nokta var. Karınız annenizi mi istemiyor yoksa annenizin çat kapı gelmesini mi istemiyor? Çünkü anneniz size şöyle söylüyor olabilir. Ya, annenizden size söylemiyordur da şunu duymuş olabilirsiniz. Oğlumun evine de haber verip mi gideceğim yahu? Yani oğlumun evine de randevuyla mı gideceğim? Ya da ablanız ya da kız kardeşiniz diyebilir. Ay kardeşimizin evine de randevuyla gidelim artık yani. Herkesin evine randevuyla gidilir. Herkesin bir hayatı var. Şunu sorun kendinize. Karım ablamı mı istemiyor yoksa ablamın kafasına göre benim evime gelmesini mi istemiyor? İstemiyorsa neden istemiyor? Yani karınız kötüyse arkasında duramayacağınız mantıksız hareketler yapan birisi zaten o evlilikte bu videonun konusunu çok aşan derin problemler var demektir. Başka şeyler vardır. Bir bakın bakalım. İstemiyor değildir çoğu zaman. Niye istemesin? Ama insanın istemediği şey yok sayılmaktır. Bakın e, biz yok sayılmak istemeyiz. Yokmuşuz gibi. Yani hiçbir fikrimiz yokmuş gibi. Yani belki evim dağınık, e, görümcem öyle görünmek istemiyorum. Belki üstüm başım kötü, giyineceğim, hazırlanacağım. Belki o gün canım sıkkın, iş yerinde çok yoruldum. O gün günümde değilim. Siz eşinizle konuştuğunuz zaman eşinizle şunu konuşabiliyor olmanız lazım. Diyebilir ki ya bugün değil de yarın gelseler olur mu? Ya da işte üçte değil de beşte gelseler ben anca. Ama bir taraf Aynı eskisi gibi, evlenmeden önceki gibi aynı samimiyeti sürdürmek ister bazen. Yani çat kapı gelelim, her istediğimizde gelelim, hiç sormadan gelelim. Biz bir aileyiz, teklifsiz olsun. Teklifsiz olsun, teklifsiz olmaz. Teklifsiz olmaz. Ee, yani olmaz. <laughs> Olur mu dedim, olmaz. Yani öyle bir oluru yok arkadaşlar. Orada kendinize soracağınız soru şu. Yani karım annemi istemiyor. Karınızın annenizi istememesi çok büyük bir problem olduğunu gösteriyor. Orada çözülmesi gereken başka bir problem var. Tekrar söylüyorum, bu videoda biz onu anlatmıyoruz. Ama dikkat edin, büyük ihtimalle şöyledir. Çat kapı. Canım ne zaman isterse. İstediğim zaman ararım, aramadan giderim, canım ne istiyorsa yaparım. Ev benim oğlumun evi, ev benim kardeşimin evi. Ya burada zaten anlatmaya çalıştım. Bu reklam filmiyle başlamamın da sebebi bu. Kadının yok sayılması, kadının hiçe sayılması. Erkek ne yaparsa yapsın kadının yüzünde bir gül olsun hayatım ya demesi ve bunun beklenmesi. Olur mu ya? Öyle olmaz. Öyle olmaz arkadaşlar. Ee, belki şunlar da aklınıza geliyor. Ya Tülay Hanım, eşimin bana ettiklerini şöyle böyle. Çok iyi kadınlar var, çok kötü kadınlar var. Çok iyi doktorlar var, çok kötü doktorlar var. Çok iyi kocalar var, çok kötü kocalar var. İnsan, insan. Ben e, insanı anlatıyorum. Psikoloji, mesela psikoloji insan davranışlarını inceleyen bir bilim dalı. Erkek davranışlarını değil, kadın davranışlarını değil, insan davranışlarını inceleyen bir bilim dalı. İnsanın iyisi var, kötüsü var. Burada e, konumuzun sınırlılığını bir daha parantezini kapatmak istiyorum. Burada eşlerin birbirine sormadan, birbirinden izin almadan üçüncü kişileri evlerine çağırmaması gerektiğini ve bunu bir onur gurur meselesi, özellikle erkeklerin bunu onur gurur meselesi yapmaması gerektiğini anlatmaya çalıştım. Bu, gurur kırıcı bir şey değil. Zor, sizin işiniz de zor biliyorum. Özellikle aile üyeleri, çocukluğunuzun beraber geçtiği bir kuzen, ablanız, anneniz. Ya anne dur ben bir hanıma sorayım. Oğlum sen de işte filan falan. Zor direnmek. Anlıyorum sizi. Senin karın da şurada bu da. Arkasında duramayacağınız kadınla evli kalmayın zaten. Ya arkasında durun ya ayrılın. Yani bunun arası yok yani. Arkasında durmanız gereken kişi ve bir daha bir daha söylüyorum. Evdeki huzur, zenginlik budur. Siz karınızdan daha mutlu olamazsınız. Bir evde çocuklarınız annelerinden daha mutlu olamaz. Çocuklarınız için de yapabileceğiniz en güzel şey karınızın gönlünü kazanmaktır. Karınızı mutlu etmektir. Kadının yok sayıldığı bir yerde kadın çocuklarını da yok sayacaktır. Çocukları da var edemeyecektir. Çocuklara da bir kişilik veremeyecektir.
Hayranlık mı kazanmak istiyorsunuz? Karınızın hayranlığını kazanmaya çalışın. Ama burada bir şey daha var. Bir çocuk gibi karınıza yaranmaktan bahsetmiyorum. Ben karımın her dediğini yaptım, her istediğini yaptım. Bunu demiyorum. Yetişkin tavrından bahsediyorum. Ki lütfen işte bu noktada erkekleri de mavi odaya bekliyorum. Lütfen. Sadece kadınlar, yani yüzde doksan beş gibi kadın orada. Belki daha fazla. Neden? Ya niye psikolojiyi sadece kadınlar öğreniyor ki? Erkekler de öğrensin olmuyor mu? Niye öğrenmiyor? Belki çevrenizde vardır. Yaranmaya çalışmaktan bahsetmiyorum. Görev insanı, eşinizin eşinin her dediğini yapan bir görev insanı. Eşe insanı olmaktan bahsetmiyorum. Eşinize saygı duyun diyorum. Hani şu da kötü bir şey. Böyle eşin her dediğini sorgulamadan yapan, tamam anne modunda karısını bir anlamda böyle otoriter bir anne gibi gören. Karım bana çok kötü davranıyor. Ama, ama sen orada onay almak isteyen çocuk gibi davranıyorsun çünkü. Bu konunun da, bu konu çok derin bir konu. Bu konunun derinliğine Mavi Oda'da anlatıyorum. Katılacaksınız, izleyeceksiniz. İzleyeceksiniz yani. Buna zaman ayıracaksınız. Mutlu mu olmak istiyorsunuz? İşte karım şöyle surat asıyor, benimle ilgilenmiyor. Mutluluğu dışarıda arıyorum. Zaten sen dışarıda aramaya bahane arıyorsun. Hani evde elinden geleni yaptığında da arkadaşlar sizin mutlu etmediğiniz karınızı sizin yerinizde mutlu edecek biri yok yani. Siz edeceksiniz. O evin erkeği sizsiniz. Her şeyden önce e, burada en, en, en büyük problem, güya parantez kapatıyorum dedim ama erkeklerin büyümesi ve olgunlaşması problemi. Eve, evinize, yuvanıza sahip çıkacaksınız. Yani o evin, e, o evin, o evde olan her şeyden siz sorumlusunuz. Sizin sorumluluğunuzda. Yani sizin çözmediğiniz problemi sizin yerinize gelip birisi çözmeyecek. Ve korumak zorundasınız yuvanızı. Yuvanızı korumanız gerekiyor herkesten. Yani kimse burada, yani ve şunu unutmayın. Yani işte karım mutlu olsun, karımı mutlu ederken e, ya kimseyi mutsuz edin demiyorum. Ama siz e, karınıza saygı duyuyorsun, duyuyor, duyuyorsunuz diye e, onur duyun, gurur duyun. Sizin, yani bize şöyle bir şey var. Dalga geçiliyor biliyorum, siz de haklısınız. Başta da bunu yapan bir başka kadın olabiliyor. Yani bizzat kendi ailenizin kadınları bile size ya sen de evlendin çok değiştin falan biliyorum. Bu toplumsal baskı sadece kadınların üzerinde mi var? Erkeklerin üzerinde de çok büyük bir toplumsal baskı var ve bu aynı baskıyı yine kadınlar yapabiliyor. Bir kere de değil mi, derdi anlat, kapat, bitir. Amaç, amaç arkadaşlar mutlu yuvalar oluşturmak. Hani ailede hani mutlu olalım, huzurlu olalım. Çok önemli ya. Böyle mutlu olsun yuvamız. Huzurlu olsun.
İnsanlar öyle düşünmüş, böyle düşünmüş, kılıbık demiş, erkek demiş, çok değişti demiş, karısı parmağında onu demiş, bunu demiş, şunu demiş. Akşam eve giriyorsun, sabaha kadar, hafta sonu, hele bu pandemide. Hastalanıyorsun, hayat arkadaşının yanında. Bir şey geliyor, hayatı onunla göğüslüyorsun ama sen zaten varsın. Şimdi sana, senin hayranlığını mı kazanmaya çalışacağım? Evet, kazanmaya çalışacaksınız. Eşlerinizin hayranlığını kazanmaya çalışın. Yaranmaya çalışın demiyorum. Yaranmaya çalışmak çocuk modudur. Bu da kadınları çok sinir eder. Yaranmaya çalışan erkek modu. Yani böyle aferin bekleyen ve görevlerini yapan ama asla sorumluluk almayan erkekler. Çocukların görevleri olur, yetişkin insanların sorumluluğu olur arkadaşlar. Ve özellikle bir erkek görev insanıysa apayrı bir konu. Dağıtmayalım. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmadınız mı? Abone olun. Katılın ve Instagram'dan takip edin. Kendinize iyi bakın.